Cam gibi parlak, istediğiniz kıvamda şeftali reçeli yapımı. bir buçuk kilo şeftaliyi gördüğünüz şekilde doğrayıp bir kilo şekerle geniş ve yayvan bir tencereye kat kat yerleştiriyorum ve altı yedi saat dinlendiriyorum. İlk önce şeker eriyene kadar kısık ateşte. Şeker eridikten sonra orta ateşte kaynatıp köpüklenmesini bekledim. Köpüklenme artınca bir çay kaşığı tereyağı ilave edip süreyi tutuyorum. otuz beş ila kırkıncı dakika bütün reçellerde kritik bir zaman dilimidir. İlk kıvam testimi otuz beşinci dakikada uyguladım. Bir tatlı kaşığı reçelin suyundan alıp buzdolabında bir dakika beklettim. Kıvam testi uygularken mutlaka ocağınız en kısık ateşte olsun. İstediğim kıvamı kırk beşinci dakikada yakaladım. Sizler, e, bu sürelere dikkat edin. Çünkü meyvenizdeki su oranına göre değişebilir. E, daha sonra yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyorum. İsterseniz yarım limon suyu da kullanabilirsiniz. Bir taşım kaynattıktan sonra steril hale gelmiş kavanozlara aktarıp yeni kapaklarla kavanozları sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Soğuduktan sonraki kıvamı da tıpkı bu şekilde, eminim sizler de denediğinizde istediğiniz gibi reçeller hazırlayabileceksiniz. Deneyenlere de şimdiden afiyetler olsun.